Merhaba arkadaşlar. Taverna Master'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son dizaynı değiştirip öyle bir şey yapmıştık. Ee, şimdi bir ertesi güne bir başlayalım. Bir seri başlatalım. Bütün gün boyunca sadece tatlı servisi et demiş. Ee, şunları bir kaldıralım hemen. Evet. Burada neyimiz var? Bir şeyimiz yok. Bize bir etkinlik yap diye uyarıyor. Biz şu etten topluyorduk en son. Bunu yapacağız. O yüzden ilk hedef şu. Ama et yok. Bugün şeyde et yok. Neyse bir hızlıdan bir serimize başlayalım. Devam edelim. Şöyle hafiften tepeye alayım. Şurada da masamız var. Özel bir masa. Ee, bazı şeylerimiz yetişmiyordu. Şu ne oldu? Ha, öyle gözüküyormuş. Okey. Araştırmamız ne durumda? Şu devam ediyor. Şundan on üç tane lazım. Evet. Devam edelim. Otel yapayım. Üst kat yapayım. Üst kata da otel yapalım. Ee, yangına odaklan. Hmm. Suyumuz da hemen burada. Bir saniye. Hemen bir şu yangını bir söndürün bakayım. Okey. Yangınımızı söndürdük. Güzel. Ama tabii müşterilerimizin çoğu gitti. Bunda herhangi bir şey yapamıyoruz. Yapabiliyoruz. Ee, şundan yapalım. Bu arada şeyi de artlısın diye. Tamam. Şimdi paramızla buradaki şeylerimizi bir dolduralım. Bunlar da önemli. Evet. Araştırmamız ne durumda? İki tane şey kaldı. on üç tane altın e, değerinde insan lazım. Ondan şu anda çok gelmiyor. Buradan bir çıkış yapacağız büyük ihtimal üst kata. Ya da şuradan da yapabiliriz. Girişten de olabilir. Şuradan yine e, şundan gönderelim. Şunun level'ı artsın. Mevcut maceracıların level'ı yükselsin.
Bakalım, herhangi bir problem gözükmüyor. Şunu bir dolduralım hemen. Bunu da dolduralım. Bunu dolduramıyoruz. Paramız şu anda yetmiyor. Okey. Hmm. Yeni tarif de geldi. Menüyü düzeltiriz tekrardan da. Şu da açıldı büyük ihtimal bak. Evet. Bundan da toplayıp ama yedi bin beş yüz istiyor. Bizim yedi bin üç yüz. Prestij istiyor. O prestijde biraz sıkıntılıyız. Herhangi bir malzeme yüz kere satın al diyor. Şu iç yiyeceklerimizi hemen aktif edelim. Okey. Ee, menüde bir tane arttırdım. Bunun sıkıntısı ne? Hmm. Maaşını arttırırsak mutlu olursun bence. Tamam. Tamam. Personellere bir gelelim. Mutsuz olan personelleri biraz arttırabiliriz. Bu ne? Bu kimdi ya? Ha, bu, bu bizim ee, araştırmacımız. Tamam. Izgara balığımızın seviyesi artmış. Burada elli üç adet banka sahip ol demiş. Onu yapacaktık. Onu atladık. Herhangi bir malzemeden yüz tane satın al demiş. Böyle bakalım kaç oldu? seksen altı oldu. Buradan alsak doksan dört oldu. Bunu da fullleyelim. Bütün paramızı harcayalım. Malzeme dediği için henüz daha onu saymadı. Bir günde dokuz bin yüzden fazla harcama yapın diyor. Herhangi bir etkinlikte bir kez düzenleyin. elli üç adet de banka sahip olacağız. Şimdi bankı şuraya kurabilirim. Aa, bundan yapmıyoruz. Bir, bir tane şundan koyalım. Ee, şuraya bir tane bank koyabilirim. Ama onun öncesinde şu görevi bitirmek istiyorum. Bu görevi bitirelim. Şimdi bir tane bank atalım oraya. Yuvarlak bank da atabilirdik ya. Hmm, buraya ışık gelmiyor. Burası, buradan çıkış yapacağız. Bence burası ya. Bakayım oraya koltuk sığıyor mu? Sığıyor. Tamam. Bankı da attık. Okey. Şimdi oraya ışık getireceğiz de. Onun için ışık getirelim direkt. Şöyle bir tane. Aynen. Bir tane daha koltuk atalım oraya. Aynen öyle. Okey. Bunlar için bize ne lazımdı? Şundan lazım. altı yüz bir altın istiyor kadar altınımız şu anda mevcut değil. Gün de bitmek üzere. Evet, şimdi ondan artık mevcut.
Şöyle gönderelim. Tamam. Maceracımızın level'ında artmasını istiyoruz. Evet. Bir günü daha bitirdik. Ertesi güne geçebiliriz. Yine bir hırsız denemesi var. Hırsızla karşı başarılı savundun. Evet. Ee, bir günde iki bin dokuz yüzden fazla kazanın, üç yüz sekiz müşteriye hizmet verin demiş. üç yüz sekiz müşteriye hizmet şu anda veremiyoruz. Herhangi bir etkinlik düzenleyi bitiremedik. Bir günde dokuz bin dokuz bin yüzden fazla harcama yapın falan filan. Şimdi şunlar bir gelmiş. Macera başarılı oldu. Fakat kazandığınız malzemeler için yeterli yeriniz yok. Hmm. Hmm. Nerede yer? Burada yer yok. Okey. Şundan almaya gideceğiz. Tamam. Olduğu kadar fulllesin. Mantarı fullledim. Mantarla ilgili olan bir tane şundan yapalım ya. Yani. Evet, araştırmanın biri daha bitti. Biz şimdi otele başlayacağız. Üst kat çıkacağız. Üst katı da otele çevirebiliriz. İkinci katı otel yapmamız mümkün. O niyetim var. Evet, bakalım. Prestijimiz iki yüz yirmi altı. Şu ana kadar elli iki müşteriye, e, şey yapmışız. Bir günde yirmi fazla kazan demiş. Bu büyük ihtimal tamamlanır diye düşünüyorum. Şimdi şuradan şuna gönderecektik. Bir şöyle gönderelim. Buna gönderecek şu anda maceracımız yok. Menüde bir artış güzel. Buraya yüz otuz tane müşteri alabilir miyiz? Bak bunlar mesela kızgın ve gidiyor. Şöyle bir şey yapabiliriz. İçecekleri bir tık daha arttırırsak konuk sayısını azaltıp bu tamamlandı. Konuk sayısını azaltıp performansı arttırabiliriz. Daha az gelirler ama daha çok kazanabiliriz. Bence öyle yapmak daha mantıklı. En azından, e, şey yaşamamak adına. Şu kızgın müşterilerle uğraşmamak adına. Yani son zamanlarda çok fazla bir kızgın müşteri potansiyelimiz mevcut.
Evet, ertesi güne geçebiliriz. Bütün gün boyunca sadece ana yemek servis et demiş. Ee, hiçbiri, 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 hiçbiri. Şimdi paramız ufak ufak artıyor. Bunu aldık. Bir adet daha bundan alıyoruz. Yine et için gidiyoruz. Burada yüz otuz tane müşteriyi bu arada kaldırır mı? Kaldıramayabilir ya. doksan beş, doksan yedi kaldırmaz yüz otuz burası. Büyük ihtimal kaldırmayacak ya. yüz sekizde kaldı. Başka çünkü boşta masa yok. yüz sekizde kaldık. Yani yüz sekizde kaldık. Biri gidip bir başkası gelirse falan filan belki. Şunları dolduralım. En azından. Şimdi şuraya mesela e, özelde miydi o? Evet. Şundan atsam şöyle. Bu eşya duvardaki başka bir eşyayla çakışıyor. Hangi eşyayla çakışıyor? Beni şuraya alsak. Ee, okey. Şimdi ikinci kat olmuş oldu. Zemin dokusu. Evet, zemin dokusunu tamamladık. Duvarı da tamamlayalım. Yeterli paramız yokmuş. Yetmedi para. Şurada bir görev vardı ya, bunu belki tamamlarız. Etkinliği tamamlıyorduk ya. Etkinlikten bir ödül alacaktık. Onu da tamamlayamamış. Tamamlayamıyoruz şu anda. Tamam, üst katı. Üst katın temelini attık. Üst kat için özelden. Ha, daha şey tamamlanmadı gerçi. Şu araştırma bitmedi. Otel araştırması bitsin. Oraya müdahale edeceğiz.
Evet. O etkinliği tamamlıyorum. Etkinlik başarısız olacak ama. Bak şuradakiler kalktı mesela. Onların yerine iki kişi gelmez mi ya? Geliyormuş. Aa dur da, da, tamamlanacak. Evet evet. Boşuna masa atmaya gerek yokmuş. Birileri daha giderse, altı kişilik daha yer aç- açılırsa tamamlarız ama gün de bitmek üzere. Hadi bir altı kişi daha. Bak şurada iki masa boş. Burada iki masa boş. Yani yer var aslında ama şey gelmiyor. Evet gittiler. Yetişmedi. Bir masa atsaydım belki bu şekilde olmayabilirdi. Her neyse. Bunu alalım. Bundan bir daha var. Çilek de alalım diyeceğim. Paramız o kadar yetmiyor. Okey. Bir günde dört bin yüzden fazla kazanın diyor. Şunu tamamlayamadık ya. üç yüz sekiz müşteriye bu bir şey değil, bu bitmek üzere zaten. Şu anda otuz ya, gelen yok. Hmm. Menüyü bir tane düşürürsem yüz seksen dört gayet iyi. Şu an için iyi. Ya çok yoğun olmaya da gerek yok. Az olsun, öz olsun aslında, biraz daha karlı olsun. Çok böyle ucuz işçilik yapmaya gerek yok. Ama mesela yüksek fiyatta bile nasıl çekebiliriz müşterileri, onu, onu da bir merak etmiyor değilim. Mesela suyun satış fiyatını bire çekebilirim. Hatta sıfır çekeyim. Yani suyu kısabilirim. Bunlarda mesela fiyatları değiştiremiyoruz. Evet, bu tamamlandı. Şu an ana yemek servis edin dediği kısımdayız. Ana yemek servisi devam ediyordur. Şundan da alalım. Alabildiğince. Bir sonraki etkinlikte çünkü bunu yapmak istiyorum. yüz yirmi kişi diyor. Yani yeter gibi geliyor. Üst katı da açabiliriz ya bir kısmını. Bir kısmını otel yapıp bir kısmını da şey yapabiliriz. Artı mutfak yapabiliriz. Artı şömine lazım. Küçük, e, otel mobilyaları da açmamız lazım. Üst kat için, otel için biraz onlar da önemli gibi.
Şunu e, genel olarak arttırıp bunu, bunu düşüreyim. Evet. Şöyle yapıp biraz daha e, yüz kırk altı konuk yeterli bence. Yemek servisi de tamamlandı. Günlük kazancımızı elde edemedik. Harcamayı da elde edemedik. Çok da önemli değil. Ama herhangi bir kızgın müşterimiz yok son iki gündür. Bu, bu daha da önemli bence. Hizmet vermemiz gerekiyor. Tüm personel mutlu yüzde seksen üzerinde olsun. Yemekler için ortalama iki nokta seksen bir. Şu anda bizim kaç istiyordu? iki nokta doksan bir yap diyor. Tamam, onu yapacağız. Bundan gelen bir şey var mı? Var. Peki bu gelenle bu etkinliği kaç etti? yirmi sekiz. Son partide o tamamlanacak herhalde. Şimdi ee, bize ne lazım? Ben bir şey yapacaktım ama. Heh, şunları bir açalım. Bunlarlık bir şeyimiz kalmadı. Şu araştırma için he, personelleri mutlu etmemiz lazım. Şu personel yüzünden büyük ihtimal o görevleri alamıyoruz. Tamam, görev tamamlanmış oldu. Yeni tarifimiz de elimize geçti. Bir personelimiz level almış. Hızlı merdiven çıkmayı aktif edebiliriz yavaş yavaş, çünkü üst kata doğru evrileceğiz. Şuradaki gelir artmaz büyük ihtimalle. Bunu bitiremeyiz. Bunu hiç bitiremeyiz. dokuz bin yüzden fazla harcama şansımız şu anda sıfır. Hmm. Şuna gidelim ufaktan. Bu niye hiç level almıyorlar ya? Macera seviyesi prestije göre hesaplanır ve macera gücü on dokuza yirmi beş etkilenir. Ha, prestij arttıkça maceracının gücü artıyormuş. Okey. Şimdi menüye bir gelelim. Tamam, bunu sıfırladık. Bunlar biraz şey olabilir. Şunu bir tane arttırdım. Şöyle yaptım. iki yüz on beş, yüz doksan iki yeterli. Şu araştırmacı personel biraz yavaş. Onu da mutlu ediyoruz ama yine de yaranamıyoruz gibi. Bakayım onun gücüne. Level alsa bu hızını arttırabiliriz.
Evet, iki seksen altı oldu. Bize kaç? iki doksan bir. Yine kızgın müşteri. Aa, bir tane kızgın müşterimiz var. Barmen Hugo için yere ot dökmeye başladı. Barmen içkiyi bara koydu. Garson adı içkiyi teslim etmiş. İçki aldı. Müşteri yüz otuzdan fazla beklediği için öfkelenerek ayrıldı diyor. Burayı da atlayalım. Hırsızlığı yine başarısızlıkla sonuçlandı. Ee, günde yüz yetmişten fazla müşteriye hizmet verin demiş. Onu sağlarız. Yarın bu etkinliğimizi düzenleyelim. E, nereye gitti abi üç tane? üç tane et nereye gitti? Allah Allah. Etimiz boşa gitti ya. Neyse. Evet, bir personelimiz daha seviye atlamış. Hızlı merdiven işini açalım üst kat için. Peki biz özelden ha, bundan tekrardan yapabiliyoruz. Okey. Bar işlemini tekrardan yapabiliyoruz ama mutfak işlemini yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Mutfak işlemini yapamıyoruz. Mutfak, ikinci mutfak için şart. Evet. dokuz yüz yirmi beş paramız var. yetmiş dokuz kalmış. Otele çok az kalmış. Otel için etkinliğimizi sağlayacağız da. Şu ben en son neyi yapmıştım? Şunu yapmıştım. yüz otuzlu yüz yirmiye şey olacak. yüz yirmi için biraz sıkıntı olabilir. Onun için şunu açarız. Artı bir deyip yüz yirmi tane altını buradan karşılarız bence. Daha da hızlı ilerlemiş oluruz diye düşünüyorum. yirmi yedi etim var ama bu eti kullanıyor galiba. Bir tane herhangi, bak şunda mesela bir tane et diyor ama bu et bu et değil bu arada. Bundan kullanıyor. Jambon kullanmıyor. Yemenilerde jambon yok gibi. Bunun bir seviyesini arttıralım da. Etkinlikte var mı? Ha, etkinlikte burada kullandık. Doğru. iki doksan oldu. Çok az kaldı. Şeye. Diğer görevin bitmesine de. Bir yemeğimizin daha seviye alması, şunlar zaten iptal. Şu almak üzere. Ee, şunlar zor. Şunlar zor. Etkinlik yemeği zaten şu gelirse kremalı çörek dört tane daha sipariş gelirse o da level almış olacak. O biraz uzun sürebilir. Yine kızgın müşterimiz bir adet var. Kızgın müşterisiz günümüz yok çok şükür.
Bu gelmiş. Yine buna göndereceğim. Et lazım. Geldikleri gibi gittiler. Ee, bunu yükle. Üst kata az kaldı. Üst kata da çıkacağız. Onu da bir sonraki bölümde çıkarız büyük ihtimal. Bu anı da bitirelim. Bir sonraki bölümde e, kalan dekorasyonlarımızı, kalan aksiyonlarımızı yapabiliriz. Şu mutfak böyle çok boşta duruyor ya. Hatta şu mutfağın önce bence zeminini bir yenileyelim. Şöyle bir zemin yapalım buraya. Sonra buraya güzel böyle bir halı. Şöyle minik bir halı girişlere. Aynen. Ya da dur bakayım. Böyle ikili. Evet, şöyle ikili giriş yapabilirim. Hatta buraya böyle bir tane de ortaya halı yaptık mı çiçek. Gayet hoş. Biraz masraf yaptık ama olsun. Ee, şimdi e, bir gündeki ve şeyi falan tamamladık. yüz yetmiş müşteri dedik. O da olmuyor henüz. Onlar biraz sıkıntı. Elit aşçı gelecek. Aslında bunu elit aşçıyı hızlıdan alsak çok iyi olabilir. İleride başka güzel bir şey ne geliyor? Elit garson bir adet daha gelecek. Hmm. Zeminler falan geliyor. Elit barmen geliyor. İkinci kat için. Bence elit aşçı bir tane daha geliyor. Evet. Daha fazla bir şey yok gibi gözüküyor. Evet, bir yangın daha çıkmış. Yangına odaklanalım. Nerede? Evet, şu yangını söndür ya. Ya bu yangının çıkması hiç hoş değil. Her şey yandı. Şu yangın riskini bir azaltalım ya. Orada yanmış eşyalar var. Farkındayım.
Direkt satabiliyormuşuz. Ama şeyimiz azaldı. Buraya masa atmamız lazım. Buraya güzel masalar atarız. Biraz çok da acelemiz yok. Biraz orası boşta kalsın. Çok da önemli değil. Yangın işi biraz müşteriyi azaltıyor. Evet. Otelin kilidini açtığınız için tebrikler. İşte nasıl e, oynandığını gösteren bir şey. Bir adım bir kapı ve pencereleri bir oda inşa edin. Okey. Adım iki dükkana git. Adım üç bir yatak gardırobu ve bir e, dekorasyon satın alın. Adım dört müşteriniz akşam gelmesini bekleyin demiş. Ona bakacağız. Şunu bir araştıracağız. Bunu araştırmasını başlayacağız. Günü kapatacağız. Ee, yarın bu gelecek. Bu geldiği takdirde bu otuza çıkacak. Bir sonraki gün etkinliği düzenleyeceğiz. O süre zarfında da yukarı için işlemlerimizi yapmış olacağız. Bu bölümü burada kapatacağız. Artık bir sonraki bölümde, bir sonraki bölümde bunlara devam etmiş olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.